Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber köyümüzü tanıtıyoruz. Köyümüzün adı Pirajman. Türkçe adı Kurşunlu Köyü. Burası bizim camimizin içi. Konuklarım ise Miraç ve Afan. Biri kuzenim, biri de de yeğenim. Şimdi size e, köyümüzün ilk işte ilk camisini tanıtacağız.
Bu da benim dayım.
İlk camisi böyle önü. Arkadaşlar burası hocanın vaaz verdiği ve merdivenle sağ ayakla çıktığı yerdir. Ee, birazdan bize çıkacağız. Burası namaz kılan, e, hocanın namaz kıldığı yerdir. Süsleme detayları var. Ee, bu bizim tesbih yerimiz. Burada tesbihlerimizi ta alıyoruz, çekiyor, çek. Miraç yapma, Miraç yapma. Bu, e, Yasinlerimiz, Kur'an-ı Kerim'imizi burada okuyoruz. Orası kadınlar bölümü. Orada kadınlar yapıyor. Ondan sonra burada oturma yerlerimiz var. Ee, böyle yani tablolarımızda Mekke, Medine hepsi var. Arkadaşlar şimdi kadınlar bölümüne geçiyoruz. Kadınlar bölümüne tabii ki de pencereden geçiyoruz. Şimdi kameraman arkadaşımız zor çıkabildiği için ilk çıkıyoruz. Ondan sonra size veriyorum. Miraç sen devam et, konuşma. Afan telefonu bana ver. Bakın arkadaşlar şöyle bir küçük penceremiz var. Lan çıkıyorlar. Çık. Çık. Kameramana. Oo, en yakışıklımız da çıkıyor.
Benim sakin olduğum hayır.
Yakışıklı. Afan düzgün çek. Bak eli titremesin. Bak tamam. Sakinliğimi koruyorum.
Sübhanallah, sübhanallah.
Afan böyle camimizi çek. Güzel Pirajman camimizi. Aferin elin. Ben en uzun tesbihi burada arkadaşlar.
Onu ben göstereceğim, onu ben göstereceğim.
Burada burada ne? Oo, oo, bu da uzundur.
Oo.
Bak şimdi arkadaşlar açalım. Bakın sayalım kaç metre.
Biri bize bak ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, on metre arkadaşlar.
Bununla seksek de seksek diyorum.
Ya.
Ee, ip atlamaca da oynayabiliriz.
Aynen.
Mesela örnek. Ne yapacaksın Hakan?
Yatlama.
Yok öyle duruyor. Evet arkadaşlar bizim ee, kışın soğuk, yazın sıcak yapan şey klimamız. Çok iyi. Tuşa bastığınız an iki metre çalışıyor. O kadar. Boyundan uzun. Şimdi arkadaşlar e, halılarımız çok güzel. Desenli mesenli. Ya halıyı niye gösterirsen?
Gel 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 kameraman gel. İşimiz sana zordur ama gel. Oo, yakışıklı cinimiz de burada. Çok yakışıklı. Yavaş. Yavaş yavaş. Ver kameramı. Uf, erkek ya bu çocuk. Çocuk erkek ya.
Ama güzel de sesinden ses geliyor.
Kapımız e, yeşil. Tabutumuz var tabi üstü örtülü. Evet arkadaşlar, Pirajman köyümüzden hafif bir görüntü alalım. Görüntü. Oo. Arkadaşlar şöyle on numara beş yıldız. Bizim evimiz de evimiz de tam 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 şurada. Şurada yukarıda bir yerde. Arkadaşlar burası bizim köyümüz. Ağaçlarımız tabii ki de fark edilmez yakışıklımız.
Ve bizim ve bizim bir tane e, şeyimiz var. E,
Eşek sen.
<laughs> Oranı.
ora e, ziyaretimiz var.
Oo, ziyarete de gidelim. Bugün ziyarete gitmedik.
Ziyaret yerine gidiyoruz şu anda arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ziyaret yerine gidiyoruz. Subhanallah. Ve giderken yerleri gidelim, gidelim, gidelim.
Arkadaşlar,
Ha ha gidelim.
arkadaşlar bu da
Arkadaşlar turistler de var, o yüzden kusura bakmayın.
şimdi arkadaşlar geldik.
Aa, arkadaşlar biraz sessiz olabiliriz burada, kusura bakmayın.
Arkadaşlar
İşte çok kalabalık olduğundan ve Yasin okunduğundan dolayı oraya gidemiyoruz. Şimdi buraları çevreye çekeceğiz. Kameraman oraya alır mısın?
Bağım içeri gidersen inşallah gireriz.
Arkadaşlar köyümüzün güzelliği. Tamam yeter. Çık çık. Arkadaşlar şimdi bu bizim kırk yaşındaki ağacımız.
tutar.
Kırmızı dut ağacı. Hatta kırktan daha büyük. Biz bir kere buraya çıkmıştık arkadaşlar. Buna altına düşmüştük, kolumuz bacağımız. Tabii siz denemeyin. Evde denemeyin.
Evde zaten deneyemezsiniz çünkü bu kadar.
Şimdi arkadaşlar aralardan giriyoruz. Tabii belki zoru seviyoruz. Çünkü biz zor adamıyız.
Adam değil çocuğu. Ver bana, sen geç. Ama verdim ha.
Şimdi bu ağacı size tanıtacağım. Bu ağaçta çok anılarımız var. Bu ağaca biz beş kuzendik. Tam olarak beş. Beşimiz her bir dala çıkmıştı. Bir oyun arkadaşlar. Bunu arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz.
Şimdi oraya çıktık. Ondan sonra herkes bir taş, bir şey, taş, çubuk, bir yaprak bir şey getirdi. En pahalı kiminse, yani kendi aramızda en pahalı kiminse ona yüz bin dolar veriyoruz. Çünkü biz bir servisin en üstüyüz. Zirve kralıyız.
Mister Beast'in kuzeni.
Şimdi arkadaşlar bu ağaç yani çok yüz yaşında. Dedemin dedesinin dedesinin dedesinden kalma bir ağaç. Yani ondan dolayı çok e, üzülüyorum bu ağaca bakınca.
Hepsi de yüz beş yıl yaşadı.
Aşağıda aşağıda okullar var oynuyordu. Onlar eskiden beş bilgi bilgi profesyonel doktor Ahmet'ten bilgi. Aşağıda okuldu eskiden. Okullarda beşinci sınıfa kadar tek okunuyordu. beşinci sınıftan sonra mezun olup on sekiz yaşına bekleyip atanıyorduk. Ama şimdi böyle değil. Şimdi on ikinci sınıfa okuyoruz. Üniversiteye çok var işimiz. Daha çok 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 var. O yüzden hadi geçelim ziyarete. Ee, şimdi orada adam ola, birileri olabilir arkadaşlar. O yüzden sizi biraz beklettiğimiz için kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi buranın olayı ise duvarda <clears throat> duvarda böyle delikler olmanın olmasının sebebi buraya bir taş koyuyorsunuz, istediğiniz dileği istediğiniz dileği dileği buraya koyuyorsunuz. Yani inançlara, bazı inançlara göre buraya koyunca istediğiniz dilek oluyormuş. Şimdi biz de deneyelim. Allah'ım inşallah yüz bin takipçiye ulaşırım. Beğeni, abone, inşallah her şey gelir.
Allah'ım inşallah bir milyon T L kazanırım.
Amin Allah.
Koyuyorum.
Şimdi arkadaşlar burası bitti.
Tuttu, tuttu.
Size söyleyeyim. <laughs> Arkadaşlar daha yeni yaşanan olayda özür dilerim. Afan evlenmek isteyenlerin <laughs> araba olsun isteyenlerin çocuk olması isteyenlerin hepsi kısmetini kapattı. Onlar bu videoyu izliyorsa özür dilerim. Hepsi bunun suçu. Bütün günah buna yazılsın. Benim hiçbir suçum yok. E, e, çeşme yolundayız.
Çeşmeye gidiyoruz.
Şimdi girelim bir su içelim, elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Koç.
Bu sıcak havada bir de çok yürüdük, size tanıtım yapıyoruz. İnşallah emeği olarak abone, like alırız. Siz de beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi çeşme yolundayız.
Ama bu mış için ha.
Çeşme yolundayız arkadaşlar.
İşte az önce geçtiğimiz yer burası.
<laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar şimdi yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz.
Ronaldo ile karşı. Ya Ronaldo.
Sen, sen Ronaldo değilsin.
Arkadaşlar bizim evimiz orada bir yerde.
Evet arkadaşlar bu bizim ev direğimiz. Demeyelim tabii ki de. Arkadaşlar yürüyoruz. Önden gidin, önden. Önden gidin, gidin. Git, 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 git. Miraç, Miraç, hırsızlık, Miraç. Arkadaşlar şimdi burası bizim.
Evet arkadaşlar şimdi gidiyorlar. Birmiş, ikimiş, üçmüş.
Arkadaşlar orada yılan yılan.
Aha, aha, aha Miraç hırsızlığa başladı arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, çok özür dileriz bu anlara yakalandığımız için. <laughs> Anda hırsız var. Arkadaşlar bu bizim köyümüz. Bu bizim ağaçlarımız, dağımız. Oy dur, tövbe tövbe. Miraç bu ne yakışıklı lan?
Arkadaşlar beni öldürmek istiyor ya bu.
Bağırma. <laughs> Evet hadi. Şimdi çeşme yolunda ilerliyoruz. Tabii ki de çok yoruldum. Miraç gel kardıraca gir.
Ama ben girebilir miyim?
Gir.
Ben.
Gir ya gir kardıraca gir. Arkadaşlar şimdi çeşme. <laughs> Arkadaşlar.
Ben çekebilir miyim?
Siz izlemesi kolay ama biz daha çok böyle çıktığımız için. Bakın bak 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 bak. Gel buraya.
Hemen.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Ahmet.
Eşi.
<laughs> Arkadaşlar şimdi gidiyorum çeşmeye, size çeşmeye.
Arkadaşlar çok sıcak, ölüyorum.
<laughs>
Ahmet'i yemek istiyorum ama Ahmet de su içmediği için kurudur.
Yiyemez tabii ki de.
Ben yine susarım.
Ya, evet. <laughs> Ya.
Allah bu beni öldür.
Arkadaşlar bu sıcakta bir çay içtik. Eh, paramız yoktu, ne yapak?
<laughs> Arkadaşlar bir de makarna yaptık. Onu da bize bir komşu verdi. Tabii siz beğenmediğiniz, abone olmadığınız için para kazanamıyor.
Arkadaşlar bir tane eşek yiyeyim.
Aa, arkadaşlar size ne göstereceğim? At.
Atilla eşek.
Attır.
Yola.
Attır. Arkadaşlar at. Haha.
Ama eşek.
Arkadaşlar sizin gibi tatlı ve güzel.
Gel bana gel.
<laughs> Oh, bana gidiyor ha, bir yere gidelim. Tabii arkadaşlar özür dileriz bazı eşeksiz durumlar. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Oo, Miraç misket oynuyor.
Şimdi onu arkadaşlar öldürüyorum.
Dur bardağı ayağına atmışlar.
İzleyin.
Ay bak.
<laughs> ya,
Arkadaşlar bakın bakın.
Dayak ver.
ya gel gidelim su içelim gel. Sen ne?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bundan sonra size köyümüzün mezarlığını da gösterelim. Miraç öyle koş, Miraç öyle koş. Arkadaşlar ne yapalım, paramız olmadığı için çocuğumuzun ayaklarını ameliyat edemiyoruz.
Arkadaşlar intihar ederim arkadaşlar.
Oh.
<laughs>
Oh.
Ama çık çık önünde.
Allah. Allah.
Oo, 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 büyük atışma. Ya. İyi bir aileye rastladık, konuştuk biraz. Ben ala çekemedim, izin alamadığım için. Şimdi arkadaşlar, yani gidelim size biraz mezarlığı gösterelim. İki deliden de uzak durmuş oluruz. Arkadaşlar size has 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 mı has kırmızı toprağı göstereyim. Eh, yine ne oldu? Ya o diller ya, yemin amaç gözlüler. Aç gözlüler arkadaş. Geri gel.
Arkadaşlar şu anda bu suya atlayacağım.
Ala atlasan hemen on bin dolar cebindedir. on bin dolar.
Arkadaşlar atlarsam içinde bir sürü yılan falan var.
Yalanın bataki arkadaşlar, su tertemiz. Suyu göstereyim mi arkadaşlar? Su kadar bu, bu su içen şifalıdır. Alın arkadaşlar. Bu neresi kirlidir yani? Ayıp ediyorsunuz.
Yani arkadaşlar bunu atabiliriz değil mi?
Ya. Hadi gidelim mezarlığa.
Buradan çek. Her taraftan çek.
Mezarlığın sonundayız.
Arkadaşlar. Ahmet beni çekebilir misin şimdi?
Çekeyim.
Arkadaşlar. Şimdi e, her yerde her...
Ya arkadaşlar şu an e, üstünü çıkardığı için gösteremiyorum çünkü ihlal yerim. İlhal, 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 ilhar yesem, ilhar yesem, afan, afan nedir ya? Bu nedir ya? Başımıza beladı bu cırrı. Yeter ya. Gidiyorum ya. Yeter ya. Yeter ya, yeter ya. Yeter ya. Hadi gidelim. Ha, onlar arkada. Onlar arkadan havlar. Çekiyorum. Biraz çok gitme. Arkadan yoksa yersin ha. Arkadaşlar, arkadaşlar. Afan. Afanı göstermeyin. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar sokakta bir dilenci buldum. Param vereyim mi vermeyeyim mi? Para vereyim mi vermeyeyim mi arkadaşlar?
Allah rızası için.
Al abla. Al. Al bismillah.
Ben dilenci değilim oğlum.
Abi. Arkadaşlar sizin size köyümü göstereyim. Benim köyüm has toplam. Arkadaşlar bu köyün aslında müteahhiti ben olmalıyım da. Ama işte yapmadılar şerefsizler. Bizi çekemeyen halay çeksin. Ya gel gel. Ya gel gel. Miraç gel hadi gidelim. Miraç beni otun içine soktun. Bak şöyle. Afan o seni yoksa seni atayım. Afan yemin ki aşağı iteler. E afan afan çekmiyor. Afan çekmiyor. Afan ünlü olmak istiyor ama yapmayacağız ünlü. Tabii arkadaşlar Miraç'ım.
Tamam dayı. O kadar çok yoruldu ki.
Gide biraz zorunda kalarak. Zaten büyük bir dağlardan da inşallah hemen yetişiriz de kurtuluruz. Çok pis çok çok pis yorulduk, terledik. Tabii siz görmüyorsunuz. Şu an arkadaşlar uzun bir yolumuz daha var. İçin arkadaşlar taştan, topraktan, dağdan, ağaçtan, çimden, senden her şeyden sakınarak geldim. İnşallah alırsınız.
Arkadaşlar şu anda varlık görüldü. Şu anda orada. Çok uzak.
Sözünü size göstereyim. Göstereyim arkadaşlar. Bizim mezarlığı.
Arkadaşlar bir de o gördüğünüz beyaz
Arkadaşlar bir dakika size kertenkele göstereyim. Nerede?
Kertenkele değil, dur çekirge.
Hani? Büyük diyor. Büyük diyor. Heh, bas.
Baba.
Aha arkadaşlar size göstereyim. İş yarası sana. Hadi gidelim arkadaşlar. Gel gel Miraç gel.
Öldü mü?
Arkadaşlar bu böyle size yolu da göstererek biraz. Ay. Baba ben yanlış mezarlığı göstermişim. Miraç bizim mezar orasıdır. Ben yo, üsttekini göstermişim. Ay. Miraç. Bak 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 bak. Allah aşkına arkasını ile dönmüş.
çekirge şey yapıyor. Çekirgeye.
Miraç. Miraç.
Arkadaşlar şu anda burada e, şey karpuz yetişiyor.
Ya dur dur. Karpuz değiller. Kafa kafasını her kadraja soktu. Ben yanlışlıkla diğer mezarlığı göstermişim. Arka Mira bağa gitmiyor ha. Bak bostan gitmiyor. Oradaki çeşmeye de gidelim.
Arkadaşlar. Ama çeşmenin yanındaki o ağacın içi var ya, oraya da göster.
Gösteririz. Arkadaşlar bu arada yanlış anlamayın, biz dilenci değiliz. Sadece abone istiyoruz. Abone like unutmayın. Miraç'ın yok yol var ki. Bak biz doğal yerden gidiyoruz. Miraç'ın gittiği yola bak. Ya Miraç sen niye bu kadarsın?
Arkadaşlar bir de e, bak burada çok kaşıyıcı şeyler var. Ayağımız çok kaşınıyor.
Tabi kısa kolleydi.
Tabii sen kısa yediğin için.
Arkadaşlar.
Çok yakışıklıyım. Anasını satayım. Oo. Arkadaşlar afanı kendi ısırdı. Şimdi onu ameliyat edeceğiz.
Ya
Hem de götünden. Bak küfür atmayın. Sizi <laughs> Aramadım ya. Afan bir tane kurgu değil ha. Afan kurgu bir tane vururum. Ana koyayım. Ana. Ya buraya ya. Kurgum yok. Gerçekten. Vallahi arkadaşlar size dayı yemeler mi? Oy. Onun anası.
Arkadaşlar şimdi mezarlığa geldik. Burası benim nenemin mezarı. Şurası şey amca mezarı. Görüyorsunuz işte arkadaşlar, şimdi gidelim çeşme. Mezarlık burası arkadaşlar. O kadar yol bunun için yürüdük. Şimdi çeşmeye gidelim. Arkadaşlar bir kazan dolayı e, bitiriyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. E, abone olmayı unutmayın.